Arkadaşlar hello. Selam yani. Bayağıdır odadayım ve seri atıyoruz. Odadan atılmadım bu arada. Bu önemli bir olay bence benim adıma. Atılmadım hile diye. Bu özel anlara sizin de şahit olmanızı istiyorum. Oyunda beyni olan insanlar varmış. Onu görmüş olduk. For Your klanı mesela. Hala atmadılar yani. Şaka gibi. Vallahi şaşırtıcı bir olay bu. Normalde hiçbir şekilde yani yaklaşık 4 eldir falan atılmıyorum. Nasıl atılmıyorum ben de bilmiyorum ama atılmadım. İnanılmaz. Öyle işte seri atıyoruz şu an. Cidden ilginç ya. For Your adamsınız. Ciddi söylüyorum bak. Bu kadar zamandır oyundayım bak. Akıl sağlığı yerinde bir klan ilk defa görüyorum yani. Thank you very much diyorum size arkadaşlar. Atmadığınız için. Cidden yani başkası olsa bu kadar asla beklemez. Hile diye çoktan şutlanmıştım yani. O kesin yani. Ha gayret. Vurun şu adamı artık. Bizim takımın eğim şaka mı? <laughs> Ya kesmeyi bırak, vursanız ben ona da okeyim. Helal. <laughs> Sonunda vurmayı başardılar. Tebrik ediyorum size aşkolar. Cidden atılmadım yani. Şaka gibi. <laughs> Neyse. Oynayalım bakalım. Atılır mıyım bu elden sonra ya da bu elde bilmiyorum. Of, öldük. Bakacağız. Yukarı çık, bana gel. Koş koş koş. Vesat yukarıdayım. Bireysel oynama. Bireysel. Kaskın da var kanka. Kask yasak.
Efendi efendi oynayın, atılmayın. Bu kadar basit yani. Kimse senin kaskını kırmak zorunda değil ki. Zaten iki kafayı bölüyorsun. Daha üstüne bir de kask takmışsın. Ölümsüz olmayı mı zorluyorsun kanka? Ama öl artık, öl artık. Ah be. Kil avucumun içinden böyle kaydı gitti. Kaçırdım. Allah tıfılı prosu atıyordu. Oynayabileni de oynayamayanı da yani. Bu arkadaşlar atmadı. Tarihi bir an <laughs> benim adıma. Adam feci panel tarıyor. Kafa yedi, kafa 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 kafa. Ama çok hızlı bitiyor, böyle olmaz. Ya bu kadar hareketli olma. Vuramadım. Bir de şu tünelde köşelere pusarlar ya. Birisi oraya baktığında da niye izliyorsun derler. Öyle niye izliyorsun diyenlerin var ya, böyle kafasına vurmak <laughs> istiyorum yani. Arkadaşlar, oralara pusulmaz. Biri oraya bakınca da izliyor olmuyoruz yani, anladınız mı? Bu kafadan çıkmaları lazım. Ben şu an için demiyorum. Şu an kimse bir şey yazmadı zaten de. Genel olarak yani. Tünelde köşeye pusarsan ve adam sana bakarsa adam izliyor olmaz. Yani senin mal olduğunu düşünüp oraya pustuğunu düşünerek oraya bakabilir yani. Sen malsındır, pusuyorsundur ya. Karşıdaki kişi bunu algılayabilir yani, izlemesi gerekmiyor bunun için. Böyle kısa bir bilgi vermek istedim. Ve bir yer daha atıyoruz. Hala atılmadık arkadaşlar. Hile de atmıyor, odadakiler de atmıyor. İnsan evlatlarıyla oyun keyfi inanılmaz. Cidden insanlarla dolu bir oda şu an. İlginç geliyor. İlk olabilir yani bu.
Zeka özürlü biri yok mesela. Çok ilginç ya. <laughs> Komik. Infoları var mı? Adam burada. Buradan mı gittin? Hayır. Snip alayım diyeceğim de. Çok bir umudum yok. Nerede tam olarak? Res değil. Info yazmanız gerekiyor. Ne ara oraya geçtin sen? Evet. Bugün vuracağım. Kanka canımı yok. 11 vuruş atmışım. 11 vuruş. O nasıl canı yok be? İyi ki canı yok. <laughs> Canı olsa 20 vuruşta falan ölecek sanırım. Ya şu an sıfır hiç ses kasmadığım için. Hiç ses kasmadığım için. Adamları algılayamıyorum nerede olduklarını ya. Sorry. Evet, lagımız kaldı. Madame Lag. Neredesin canım?
Evet. Bay Kask. Şu SK odalarına kaskla giriyorlar ya, çok sinir oluyorum ya. Arkadaşlar, sevmesem de kural yani, anladın mı? SK diye bir kural koymuşlar. Uymanız gerekiyor. Takmadan girin. Seri odası değil bak, SK odası. Kask yasak. Kafa yedi. Kafa yedi yani. De 3 mızrak mı attım ben? Daha kısa sürede ölmesi gerekiyordu ya. Nasıl bu kadar güçlü? Arkadaşlar res. Hadi canım, yaparsın. Thank you. Bak eline de GM almışsın. O silah da yasak. O silah yasak. Kask takmışsın. Gerçekten çok sinir bozucu bak şu anda. Adam SK'ya karşı şu an <laughs> oynuyor ya. Çok tilt. Evet, çok güzel. Redler dağıtıldığına göre SK sizlere ömür. Bir şey soracağım. Kask takmışsın. Eline de GM almışsın. Şu an ben Tan'la oynasam sen nefes alamıyordun bu arada. Yine de vuramıyorsun. Nasıl bu kadar kötü oynayabilirsin ki? Dediğim gibi iyi dediğim iki gün yaşamıyor ya. Odaya güzel dedim. Yine bir gerizekalı <laughs> geldi yani, şaka gibi. Cidden yani bir gerizekalı gelmezse olmaz. Yani kask takmış. Tamam mı? Kask takmış. GM de var. Yine vuramıyor. İntihar et. <laughs> Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Yani yeterli bence. Bak hala atılmadım. Cidden siz harika bir klansınız. <laughs> İltifat etmem gerekiyor yani. Atmıyor adamlar. Bu kadar kaybettikleri halde atmadılar. Helal olsun. Tebrik ediyorum sizi. Ha, karakterinizden ötürü. Engelli olmadığınız için teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar. Bye.